Olay Çarlık Rusyası'nda geçer. Rodion Raskolnikov, Petersburg'da ailesinin gönderdiği parayla hukuk tahsil eden bir gençtir. Son 2 ayda parasız kalınca tefeci bir kadından faizle para alır. Ama bu arada içten içe de tefeci kadını öldürmeyi planlar. Onu öldürdüğü takdirde halkın sefaletinin son bulacağına inanmaktadır. Ve bu inançla bir akşam vakti kadının oturduğu eve gider, tefeci yaşlı kadını öldürür. Cinayetin hemen ardından tefeci kadının kız kardeşi Lizaveta eve gelince arkasında şahit bırakmamak için onu da öldürür. Ancak masum bir olan Lizaveta'yı öldürmek Rodyan'ı bunalıma sürükler. Şimdi aklı fikri öldürdüğü suçsuz kadındadır. Bir taraftan işlediği cinayetin vicdan azabı, diğer taraftan polislere yakalanmak korkusu Rodyan'ı yatağa düşürür.
Buyurun, ne emrederdiniz bayım?
Sıcak bir çay istiyorum. Ayrıca geçen haftaki gazeteleri de bulup getirirsen sana 15 kopek bahşiş veririm.
<laughs> Herhal bayım.
Cinayet gününden beri gazete okumadım. Bakalım gazeteler olayla ilgili neler yazmış.
Buyurun bayım. Gazeteleriniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Alın. Vaat ettiğim 10 kopek.
<laughs> Teşekkür ederim bayım.
<laughs> Evet, aradığım gazeteler bunlar. Bakalım cinayet haberini yazmışlar mı? İşte buldum. Hayatını tefecilikle kazanan Alyona Ivanovna adlı kadınla çamaşırcılık yapan kız kardeşi Lizaveta Ivanovna dün gece kimliği meçhul bir katil tarafından baltayla feci şekilde doğranarak öldürüldü. <clears throat> Cinayet soygun maksadıyla işlendiği ileri süren polis yetkilileri tahkikatın sürdüğünü ve katilin...
Vay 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 vay, kimleri görüyorum. Üniversiteli, sen burada ne arıyorsun?
Sizi tanıyamadım bayım.
Tanıyamadın mı? Ne çabuk unuttun. Karakol sekreteri Alexander Zamyatov. Hatırlamadın mı?
Aa, tamam, şimdi hatırladım.
Burada ne işiniz var Bay Raskolnikov? Razumin daha bir hafta yataktan kalkamayacağınızı söylemişti.
Biraz daha yiyeceğim de.
Buna sevindim. Biliyor musunuz? Geçenlerde Razumin'le birlikte sizi ziyarete gelmiştim.
Biliyorum, Razumin söyledi.
O elinizdeki gazeteler eski tarihli değil mi?
Bunlar mı? Aa, evet.
Yoksa yangın haberlerini mi okuyorsunuz?
Yok canım, hayır. Yangın haberlerinden bana ne?
O halde niye okuyorsunuz?
Canım, neyi okudum, neden bu kadar merak ediyorsunuz Bay Zamyatov?
Yok canım, merak ettiğim falan yok. Öylesine sordum işte.
Hadi canım, bana çocuk muamelesi yapmayın.
Bal gibi de bu eski gazetelerde neyi okuduğumu merak ediyorsunuz işte.
Canım sordum sadece. Sormak yasak mı?
Yok canım, neden yasak olsun? Hele bunu bir kanun adamı soruyorsa... Dinleyin, tamam, itiraf ediyorum. Gazetelerde tefeci koca karının öldürülmesine ait haberleri okuyordum.
Sahi mi?
Hı hı.
Olabilir. Okuyun. Bunun neresi itiraf ki?
Dedim ya, çocuk değilim. Geri zekalı hiç değilim. Neden böyle birdenbire heyecanlandınız sekreter Zamyatov?
Ben mi? Neden heyecanlanayım ki?
Peşime düşmenizin sebebi cinayet hakkında bir şeyler öğrenmek, öyle değil mi? İşte ben size yardım ediyor ve müthiş itiraflarda bulunuyorum.
Ne itirafı?
Karakolda bayıldığım gün hatırlasanıza. Neler sayıkladığımı da biliyorsunuz. Sizin karakola ev sahibine borcu olan sefil bir üniversiteli sıfatıyla gelmiştim.
Hı hı.
Öldürülen tefeci karının hikayesini duyunca da bayılıp düşmüştüm. Herhalde o sırada sayıkladığım şeyler ilginizi çekti. Öyle değil mi?
Bakın.
Sonra daha çok şey öğrenmek için birkaç defa evime geldiniz. Nasıl? İstediğiniz, daha doğrusu merak ettiğiniz şeyleri öğrenebildiniz mi bari?
Saçmalıyorsunuz. Ben sadece ziyaretinize gelmiştim.
Peki ya şimdi? Peki şimdi de bu kahveye ziyaretime mi geldiniz?
Rastlantı efendim. Tamamıyla rastlantı.
Hı hı, rastlantı ha. <laughs> Ne güzel rastlantı bu böyle. İşte asıl mesele burada. Sizin hatanız ne söyleyeyim mi?
Ne hatası?
Siz polisler suçlar hakkında hep klasik düşünüyorsunuz. Ustaca adam öldürürler, soyarlar, çalarlar. Hiçbir suçlu delil bırakmadıklarından emin oldukları için saklanmayı düşünmezler. Ayrıca saklanmak demek şüphe çekmek demektir. Hemen meyhaneye gidip kafayı çekerler. Olay unutuluncaya kadar normal hayatlarını sürdürür, sonra çaldıklarını yavaş yavaş harcamaya başlarlar. Ama meyhaneciler, dükkancılar, sarraflar, tefeciler iyi birer muhbirdir. Böyle birdenbire bol para harcayanı, mücevher bozduranı size ihbar ederler. Siz de gider adamı yakalarsınız. Öyle değil mi?
Yanılıyorsunuz. Bu her zaman böyle olmaz.
Ya demek öyle. O halde şu anda burada bulunuşum size normal geliyor mu ha? Bakın üzerimde yeni elbiseler var. Ayrıca cebimde de para var. Hı? Bir hafta önce karşınıza nefesi kokan meteliksiz bir üniversite öğrencisi olarak çıkan adamım ben. Bu size anormal gelmiyor mu? Bu paraları nereden bulduğumu sormayacak mısınız sekreter Zamyatov?
Siz delisiniz Raskolnikov. Aklınızı yitirmişsiniz.
Peki ya tefeci koca karıyla kız kardeşi Elizavetta'yı ben öldürmüşsem?
Siz mi?
Hı hı.
Hadi canım, bu olacak şey mi?
Neden olmasın? Ben cinayet işleyemem mi?
Eğer öyle bir şey yapmış olsaydınız böyle ahmakça itiraf etmezdiniz değil mi?
Aa, işte bu cevabınızı beğendim. Doğru söylediniz. Ama itiraf edin ki benden şüpheleniyordunuz. Yanılıyor muyum?
Bakın Bay Raskolnikov, şüphelenmek bizim görevimiz.
Doğru. O gün karakoldan çıktığım zaman arkamdan neler konuştuğunuzu tahmin edebiliyorum. Hı? Garson, borcum ne kadar?
Hepsi 30 kopek efendim.
Hı hı. Al bakalım. 20 kopek de bahşiş.
Ya, teşekkür ederim bayım, yine beklerim.
Hı hı. Hoşça kalın sekreter Zamyatov. Sizden çok hoşlandım. İyi bir sohbet arkadaşısınız.
Aman Allah'ım, ben ne yaptım? Neredeyse tefeci koca karıyla kardeşini öldürdüğümü açık açık itiraf edecektim. Adam sen de hep gidip aile oynayacak değil ya. Zamyatov'u iyi mat ettim ama. <laughs> O gösteriş budalasına iyi bir ders verdim. Güya kahveye tesadüfen gelmiş. <laughs> Ben de yuttum. Halbuki beni takip ediyordu Zamyatov. Bu iyi oldu. Kendime güvenim geldi. Artık hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Düşünmek bana acı veriyor. Nasıl ve ne şekilde olursa olsun değişmek istiyorum. Değişmek ve acılardan kurtulmak.
Ah zavallı ya. Şuraya bak. Gördünüz mü ya? Allah Allah ya. Ya ne dikkatsiz sürücüsün be. Adamı ezdin, dikkat etsene.
Memur bey, inanın benim bir suçum yok. Burada bulunanlar da şahit. Onlar da gördü. Atlarımı yavaş sürüyordum ama adam sallana sallana caddenin ortasında yürüyordu. Avazım çıktığı kadar bağırdım ama arabadan kaçacağı yerde mahsus yapıyormuş gibi kendini atlarımın önüne attı.
Evet, arabacı doğru söylüyor polis bey. Aynen dediği gibi oldu.
Arabacı 3 defa bağırdı fakat adam sarhoş mudur hasta mıdır bilmiyordum. Sanki intihar etmek için bilerek kendini arabanın altına attı.
Peki peki tamam. Aranızda bu ezilen adamı tanıyan biri var mı?
Ben tanıyorum memur bey.
Sen? Ha, peki siz kimsiniz?
Bu yaralı emekli memur Bay Zaharoviç'tir.
Öyle mi?
Şurada yakındaki güzel apartmanında oturuyor. Çabuk biriniz doktor çağırsın. Parasını ben vereceğim.
Korkarım doktor konusunda geç kaldın delikanlı.
Hayır hayır, görmüyor musunuz? Adam ölmemiş, yaşıyor. Lütfen yardım edin. Çocuklar size minnettar kalacaktır. Hadi evine götürelim adamcağızı.
Tutun bakalım, yardım edin.
Çocuklar, bu sarhoş herifle evlenmezden önce ne güzel bir hayatımız vardı. Yani gerçek babanız ölmezden önce demek istiyorum. Ah, çiçeği burnunda genç bir kızken ne kadar hayranlarım vardı biliyor musunuz? Dedeniz, yani babam, subay rütbesinde şerefli bir subaydı. Yani valiye yakın. İşte onun gibi bir şey.
Ay konuşma anne lütfen. Bak konuştukça öksürüyorsun.
Kader işte. Kim derdi ki şerefli bir ailenin kızı bir sarhoş adamın eline kalacak.
Şöyle dikkat edin, içeri girin.
Hey! Hey, kapıyı vurmadan da nasıl içeri giriyorsunuz? Burasını ahır mı sandınız ha?
Bir dakika bayan, nereye yatıracağız bu adamı?
Aman Allah'ım. Zaharoviç Marmeladov. Söyleyin ne oldu ona? Söyleyin diyorum.
Babacığım.
Zaharoviç. Zaharoviç.
Yatağın üzerine. Şuraya. İşte şuraya yatırın, tamam.
Aman Allah'ım.
Başını yastığın üzerine koyun.
Söylesenize kocama ne oldu?
Araba çiğnemiş bayan.
Araba mı çiğnemiş? Öldü mü yoksa? Hiç kıpırdamıyor.
Bayan lütfen telaşlanmayın. Henüz sağ. Onu buraya getirmelerini ben söyledim.
Evet, durumu çok kötü.
Beni tanırsınız. Daha önce de gelmiştim evinize.
Evet, evet, hatırladım sizi bayım. Zaharoviç, Zaharoviç.
Merak etmeyin, merak etmeyin, iyileşecek. Birini doktor çağırması için gönderdim. Parasını ben vereceğim. Doktor onu iyileştirir.
Biliyordum. Bir gün başımıza bunun geleceğini biliyordum. Su leğenini getirin. Su leğenini getirin çabuk. Babanızın kanlarını temizleyeceğim.
Leğen burada anne, dur vereyim sana. Al hadi. Baba. <laughs> Babacığım.
Aman Allah'ım. Yamyası olmuş. Emiyor Zaharoviç. Bunu neden yaptın? Bütün kaburgaların kırılmış. İntihardır bu. Allah'a inanan biri hiç böyle yapar mı?
Bir papaz yok mu?
Sus, sus bakayım sen. Papazı ne yapacaksın? Genç arkadaşın birini gönderip doktor çağırtmış.
Evet Bay Zaharoviç. Doktor şimdi gelir.
Ah, Raskolnikov, siz ha? Kaderde yine karşılaşmak varmış. Teşekkür ederim dostum, teşekkür ederim. Artık çok geç. Ben ölmek üzereyim.
Çekilin. Çekilin, yol verin. Yol verin, ben doktorum. <coughs> Yaralı nerede? Geldim. Ne oldu?
Ah doktor, hele şükür gelebildiniz. İşte yaralı burada. Az önce atlı bir araba çiğnemiş onu.
Bu çok kötü. Çok kötü.
Lütfen doktor, bir şeyler yapın. Kocamı kurtarın.
Ne diyorsunuz doktor?
Bunun işi bitmiş bayım. Nasıl olup da nefes aldığına bile şaşarım.
Ah, gerçekten hiç ümit yok mu?
Maalesef en küçük bir ümit bile yok. Birkaç dakika sonra ölür.
Polya, koş ablan Sonya'ya haber ver. Babanı araba çiğnemiş. Ölmek üzere de.
Peki anne.
Sizde hiç utanma yok mu? Ne diye odanın içini doldurdunuz? Hiç ölen bir adam görmediniz mi? Hey sen bayım, sigaranı söndür. Artık ölüye de saygı kalmadı. Hey sen şapşal bayım, çıkar şu şapkayı başından.
Bayan Katerina, lütfen sinirlenmeyin. Lütfen metin olun. Baylar, yaralıyı buraya getirmek için yaptığınız yardımlara çok teşekkür ederiz. Artık gidebilirsiniz.
Ben de gideyim delikanlı. Bana burada yapılacak bir şey yok.
Pekala doktor. Buyurun, ücretiniz burada.
Teşekkür ederim. Size de sabır dilerim bayan.
Sabır ha? Sabır. Sabır şu köşeye büzülmüş çocukların karnını doyurur mu sanıyorsunuz doktor?
Neyse, çok zor, kolaylıklar dilerim.
Diyemesi kolay. Bizim sefaretimize seyirci kalan zenginlere ne diyeceksin? Vatandaşını düşünmeyen Çar hazretlerine ne söyleyeceksin? Ama hayır, onlara bir şey söylenmez. Çünkü hep kabahatli, hep günahkar biziz. Onların hiç günahı kabahati yok, değil mi?
Yerin kulağı var. Benim de hastalarım var. Ben gideyim.
Hadi hadi, güle güle doktor, güle güle.
Sus. Sus Katerina Ivanovna. Böyle şeyler söyleme.
Esas sen sus bakayım. Bari ölürken rahat dur.
Kızım, kızımı istiyorum. Sonya'cığım nerede? Ona söyleyecek birkaç sözüm var.
Tamam bekle. Polya ile haber yolladım. Neredeyse gelir.
Baba, babacığım.
Kızın geldi işte.
Babacığım ne oldu size?
Kızım, kızım, talihsiz kızım benim. Affet be kızım. Sana hiç iyi bir baba olamadım ben. Namusunu <coughs> koruyamadım kızım. Ne olur affet beni yavrum.
Sus, lütfen sus baba. Böyle söyleme.
Ben...
Baba, babacığım, canım babacığım, baba.
Ah!
Öldü.
Kurtuldu. İşte yine dul kaldım. Kim bakacak bize? Kim bakacak bu yetimlere? Ben zaten veremle savaşıyorum. Ya Rabbim, ne bitmez bir çilem varmış benim.
Bayan Katerina, geçenlerde kocanız bana bütün hayat hikayesini ve durumunu anlatmıştı. Yaşamak zorunda kaldığımız hayattan hep kendisini suçlu görüyordu. Onunla dost olmuştuk. Şimdi izin verirseniz dostum bir hizmette bulunmak istiyorum.
Nasıl bir hizmetmiş bu?
Alın. Burada 20 ruble kadar para var. Onunla gereken cenaze masraflarını yaparsınız. Ben yine uğrarım.
Ama...
Mutlaka uğrarım mı? Hadi hoşça kalın.
Bak sen, kimi görüyorum. Burada ne işiniz var Bay Raskolnikov?
Sekreter Zamyatov. Ya sizin ne işiniz var?
Bir araba kazası olmuş. Onunla ilgili gerekli zaptı tutacağım.
Geç kaldınız Zamyatov. Semyon Zaharoviç az önce öldü.
Ya, durumu çok mu kötüydü?
Evet. Göğsü tamamen ezilmişti. Lütfen sizden ricam karısını fazla rahatsız etmeyin. Zavallı kadın verem. Biliyorum elinizden gelen yardımı yaparsınız. Siz iyi bir insansınız.
Üstünüz başınız hep kan olmuş.
Evet, kana bulandım. Her yanım kan içinde. Yaralıyı buraya kadar taşıdım.
Tuhaf çocuksunuz. Sizi hiç anlayamıyorum.
Hoşçakalın Bay Zamyatov.
Hoşçakalın.
Bayım, bir dakika durur musunuz?
Söyle küçük, ne istiyorsun?
Affedersiniz bayım. Kim olduğunuzu, adınızı ve nerede oturduğunuzu öğrenebilir miyim?
Seni kim gönderdi bakayım ha?
Sonya ablam gönderdi.
Annen göndermedi mi?
Annem de gönderdi. Yani şey efendim, ablam beni size gönderirken annem de geldi. Koş Polyacığım, o bayın kim olduğunu ve nerede oturduğunu öğren dedi.
Aferin sana akıllı kız. Ablanı çok mu seviyorsun Polya?
Evet efendim, çünkü bize Sonya ablam bakıyor. Eğer ablam olmasa...
Biz yiyecek ekmek bulamazdık.
Tamam tamam, ağlama küçük Polya. Seni anlıyorum.
Ben babama da çok üzüldüm. Yani ölmesine değil de araba altında kalıp yaralanmasına. Kim bilir canı ne kadar çok acımıştır.
Babanı seviyor muydun?
Evet.
O da sizi sever miydi?
Severdi tabii. Ama en çok Lidya'yı severdi. Çünkü o hepimizden küçük ve hastadır. Ona eliyle oyuncaklar yapardı. Bize de okuma öğretirdi. Bana ayrıca ahlak dersleri de gösterirdi.
Sen dua etmesini biliyor musun Polya?
Biliyorum efendim. Önce kardeşlerimle birlikte ederdim. Ama şimdi büyüdüğüm için tek başıma dua edebiliyorum.
Peki nasıl dua ediyorsun?
Allah'ım, ablamız Sonya'yı bağışla, onu koru. Allah'ım öbür babamızı da bağışla, günahlarını affet diyorum. Çünkü ilk babamız öldü. O bizim ikinci babamızdı.
Polya, benim adım Rodya Romanovich Raskolnikov'tur. Ama kısaca bana Rodya derler. Ara sıra benim için de dua eder misin?
Ederim efendim.
Baban için dua ederken arkasından sadece Rodya kulunuzu da desen yeter.
Söz veriyorum efendim. Ömrüm boyunca size dua edeceğim.
Teşekkür ederim kızım. Al şu kartı. Burada oturduğum yer yazıyor. Annene söyle. Yarın mutlaka sizi ziyarete geleceğim. <sighs> İçim yine daralmaya başladı. Razumihin'e gideyim bari. Evdeyse oturur konuşuruz biraz.
Suç ve Ceza adlı oyunumuzun 7. bölümünü dinlediniz. 8. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.